Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin güzel oyuncusu Demet Özdemir'den yeni görüntüler geldi. Demet Özdemir, abisi ve ablasıyla olan bir fotosunu paylaşarak biz her zaman birbirimize sarılmayı bildik. Çünkü kalbimiz hep bir attı. İyi ki varsınız notunu düştü. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.